Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Sasa Polyester'in hem aracı kurum çalışmasını hem de teknik çalışmasını hep beraber gerçekleştirmeye çalışacağız. Özellikle kritik şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videomuzda Sasa ile ilgili şöyle baştan başlayacak olursak teknik durumu bir özetleyelim. Ee, özetten sonra bir aracı kurum dağılımına bakalım. Sonra finalini yapalım. Baktığımız zaman da biliyorsunuz bir pay satışı Sasa gerçekleştirdi. Gerçekleştirdiği kurum da yurt dışı bir kurum, yabancı bir kurum ve Amerika'dan bir kurum. Bu nedenle de bu pay satışıyla beraber de ortalama maliyet, e, o satış iki yüz milyon dolarlık bir satıştı. Ortalama maliyeti hatırlamıyorum ancak şu düşüşle beraber de o maliyete yakın bir seviyedeyiz. otuz dokuz lira olsa gerek, e, ortalama maliyeti. Şimdi baktığımız zaman da teknik anlamda da şurası önemli bir destek noktasıydı. Bu pay satışıyla beraber de bir alt önemli destek noktası olan işte otuz beş liralara inmiş bulunduk. Buralarda bir güç artışının olduğunu gözlemlemekteyiz. Özellikle bugünkü hareketle beraber şu aşağıya bıraktığı iğne uçları bunları, e, bu durumu bizlere göstermekte. Kısa vadeli momentum hareketini eline alması için otuz altı nokta yirmi lira seviyesi üstünde bir kapanışa ihtiyacı var. Ondan sonraki süreçlerde de sırasıyla otuz sekiz ve kırk iki liralara doğru hareket, e, potansiyeli mevcut bir şekilde bulunuyor. Ancak genel trendin tekrardan tam anlamıyla pozitife dönebilmesi adına bizim Sasa'da kırk altı kırk yedi liralar üstüne bir kapanışı görmemiz gerekiyor. Bu orta ve uzun vadeli durum için. Bu da cebimizde dursun. Peki. Şimdi önemli noktalardan bir tanesi de aracı kurum dağılımı biliyorsunuz. Şimdi özellikle bugünkü duruma baktığımız zaman da BOFA'nın net tarafta alımda olduğunu, otuz beş nokta yetmiş yedi liralık maliyette alımda olduğunu görebilmekteyiz. Akabinde Garanti, Q N B Finansbank, Deniz ve Ak şeklinde, Ak Bankası şeklinde ilerlemekte. Satışların çoğunluğu da yatırım finansman tarafından bugün için gerçekleşmiş. Peki şöyle birazcık daha detaya indiğimiz zaman da, e, bu ay başından gelen durumda yatırım finansmanın satış tarafında devam ettiğini, ciddi anlamda devam ettiğini görebilmekteyiz. Ondan sonraki süreçlerde de şöyle geçen ayın başından beridir de yatırım finansman ve BOFA'nın başı çektiğini otuz yedi ve kırk üç maliyetlerle görebiliyoruz. Tam da işte o, e, durumdan önceki süreci kapsıyor bu. E, bundan sonraki süreçlerde BOFA evet alımda, hatta BOFA'nın bu hafta itibariyle alım durumuna da ben bir bakmak istiyorum açıkçası. Şöyle ayın sekizini seçelim, güncelle diyelim.
BOFA alımda mıymış? Değil. Ancak bugünkü alım o iğne ucu bizlere bir şey göstermekte. Yarın ve hafta kapanışındaki cuma günkü işlem gününde de inceleyeceğiz. BOFA alımlarına devam edecek mi? Yatırım finansman satmaya devam edecek mi? Bunlar bizim için bu kısa vadede önemli iki soru e, olarak karşımıza çıkıyor. Açıkçası Sasa'nın şu durumda, şu görüntüde dip fiyatının bu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Sadece artık yıl sonu bilançosunun da da bir toparlanma emareleri gerçekleşmesi gerekiyor. Bilanço çalışmaları zaten biliyorsunuz kanalımızda olacak. Onun da bilgisini vermiş olalım bu anlamda da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dedikten sonra da bir başka analiz videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.